Bugün 9 Eylül maalesef çimento sektörünün aşırı faiz zamlarına karşı daha çok dayanamayarak bütün iyi niyetli görüşmelerimizi gerek Ticaret Bakanlığımız nezdinde gerek diğer ilişkili bakanlıklar nezdinde yaparak bir sonuç alamamanın üzüntüsü içerisinde daha önce iş bırakabiliriz, iş bırakacağız tarzı ön çağrılarımızın da dikkate alınmaması ve hatta üzerine çimento sektörü tarafından zam yapılması artık bardağı taşıran son damla olmuştur. Dolayısıyla mecbur Anadolu'daki sektör temsilcilerimiz tarafından gelen talepler üzere yakın zamanda ülkemizdeki doğal afetleri de dikkate alarak yapmadığımız iş bırakma eylem uygulamasını bugün istemeyerek de olsa uygulamaya geçmiş bulunuyoruz. Bu çağrımız yaklaşık konfederasyonumuza bağlı Türkiye'deki 50'ye yakın ilde, bölgede uygulanmaya başlamıştır. Dolayısıyla yaklaşık 50 bin üzerine proje bunu uygulayacağını düşünüyoruz. Belki daha fazla sektör paydaşımızın da, üyemiz olmayan sektör paydaşımızın da buna katılacağını düşünüyoruz. Bu yaklaşık 15 gün sürecek ama yani bugün başlayıp 24'üne kadar devam edecek. Olumlu bir gelişme olduğu takdirde çimento